Sayın izleyicilerim, ya birdenbire bir neşe geldi maşallah deyin de bilemiyorum ya. Bazen ben de hava kapalı oluyor. Ne yaparsam yapayım yüzüm gülmüyor. Bazen de canım ne kadar sıkkın olursa olsun böyle neşeli oluyorum ya. Gülüyorum yani. Bunun zannediyorum en önemli sebebi kullandığım bitkiler. Macunlar, çaylar, kapsüller. Bak burada beyin sağlığı için harika bir macun var. Ballı, ginkolu macun. Bak içinde neler var. Okuyorum. Güzel bir çiçek balı var kardeşim. Milyonlarca çiçeğin özü bal olmuş. Rabbim tarafından arılara bu bal ürettirilmiş ve biz insanoğluna sunulmuş. Ginkgo var. Mabet ağacı da deniyor. Ginkgo biloba. Dünyanın en eski ağaçlarından biri. Bu ağacın yapraklarının ekstraktı beyne çok faydalı. Ginkgo biloba. Bunu Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ndeyken EGB 761 adı altında çalışma yapmıştık. Ginkgo biloba'nın ekstraktı içinde EGB 761 beyne, kan dolaşımına çok faydalı bir bitki. Ünlü bitki araştırmacısı, Yeşil Eczane kitabının yazarı Dr. James Duke mabet ağacını yani Ginkgo biloba'yı çok övüyor. Ve diyor gıda niyetine 60 miligram günde alınabilir. Ben 120 miligram alıyorum. Çünkü çenem çok çalışıyor ve beynim maşallah deyin ha. Lütfen ekranlarınız karşısında maşallah deyin. Bir sermayemiz dilimiz var, bir de beynimiz var yani. <laughs> Boynundan aşağısı ah ah ne sen sor ne ben söyleyeyim. Efendim içinde melisa yani oğul otu yaprakları var. Melisa da yine beyne çok faydalı, hafızaya çok faydalı, insanda stresi giderebilen harika bitkilerden biri. Ayrıca karabaş otu var. Karabaş otu İbn Sina'nın beynin ilacıdır dediği, bak İbn Sina diyor, ilaç lafını ben kullanmıyorum. Bir şey diyeceksen İbn Sina'nın mezarı nerede bilmiyorum. Ama mezar taşında şunun yazdığını biliyorum. Talebeleri demiş ki, dünyanın en iyi doktoruydu, kendine faydası yoktu. Mezar taşında da bu yazıyor.
57 yaşında dünyadan göçerken kolit şikayetiyle gitmiş. Kolit, bağırsak iltihabı. Karabaş otu beyne çok faydalı. Ginseng. Bunu Çinli çok iyi biliyor. Chinese Herbal Medicine derken, Çin bitkisel tıbbı ilaçları derken bu ginseng'i çok kullanıyorlar. Biz de burada bu karışımın içine koyduk ve beyin için kullanıyor. Arı sütü var. Arılar arı sütüne çok önem veriyor. Kraliçe arı arı sütüyle beslendiği için çok uzun süre sağlıklı bir şekilde yaşıyor ve ürüyor. Tüm kraliçelere, özellikle annelerimize ben bunu tavsiye ederim. Arı sütü tavsiye ederim, karabaş otu. Çünkü beyin sağlığı çok önemli. Bakın 1906 yılında bir doktor, Alzheimer isminde, doktorun adı bu, Alzheimer. Bir Alman doktor ilk defa unutkanlığın, bunamanın en ileri noktası olan Alzheimer hastalığını keşfetmiş ve dünya literatürüne bu hastalık Alzheimer olarak girmiş. Bakın akciğerler ne yapar? Oksijeni alır ve kalbe gönderir. Kalp ne yapar? Bunu alır, beyine gönderir. Yani bütün organlar orkestra gibi çalışmalıdır. Orkestrada oluşabilecek en küçük bir düzensizlik hastalıklara sebep olur. Hatta insan hayatını dahi kaybedebilir.
Ağrılarım olmadı yani, çok hafifledi yani. Evet, rahatlama gördüm yani. Faydasını gördüm.
Binlerce hastamız bugüne kadar geldi ve bitkilerle şifaya kavuştu. Size de tavsiyem, ister Alzheimer, ister başka problemler, bitki kullanın. Yine beyinle ilgili hastalıklardan biri. Nedir o? MS hastalığı. Bakın 33 yaşında Bengü Aslan. Derdi ne? Bengü hanımefendinin MS. MS ne demek? İnsanın beyninde, insanın omuriliğinde plaklarla seyreden bir hastalık. Multiple skleroz. Multiple birden fazla demek. Skleroz bağ dokusu artışı demek. Yani birden fazla noktada sinir sisteminde bağ dokusu artışı olduğu zaman konuşma güçlüğü, ellerde ayaklarda halsizlik, çift görme ve daha nice problemler. Hatırlarsınız Serdar Ortaç da benzer problemleri yaşamıştı. Bengü Aslan şifalı bitkiler kullandı. Beyin sağlığı için bitkilere sabırla devam etti. Beyin seti ve beraberinde Panax, ikisi bir arada Allah'ın izniyle tam şifa oldu. Panax Damar açıcı. Panax, kalp damar sağlığı başta olmak üzere beyin damar sağlığı, göz damar sağlığı, damarın olduğu her yerde Panax. Beyin sağlığı seti ve Panax sayesinde Bengü Aslan hanımefendi de şifaya kavuştu. Binlerce hastamız içinde onun gibi şifaya kavuşan nice insanlar var.